Biri metabolizmadayız. Canlı hücrelerde gerçekleşen biyokimyasal olayların tamamına biz metabolizma diyeceğiz. Ve bu metabolik olaylar anabolizma, birazdan bahsedeceğim, yapım demektir. Katabolizma yıkım demektir arkadaşlar. Hücrelerin küçük molekülleri birleştirerek, biz bunlara monomer diyeceğiz arkadaşlar. Küçük moleküller monomerleri birleştirerek büyük moleküller oluşturduğu, yani polimer maddeleri oluşturduğu yapım tepkimelerine anabolizma, bir diğer adıyla duyabileceğiniz özümleme denir arkadaşlar. Bitkilerin fotosentezle besin üretmesi, bir üretimden bahsediyorum. Anabolizma anadan aklımıza gelsin. Hayvanların protein ya da lipid sentezlemesi, protein sentezi değil mi? Bu bir yapım aşamasıdır. Sentez kelimesini görüyorsam aklıma ne gelecek? Anabolizma, yapım tepkimesi gelecek. Büyük moleküllerin parçalanarak daha küçük molekülleri oluşturduğu yıkım tepkimelerine katabolizma, bir diğer adıyla yadımlama denir. Sindirim ve hücresel solunum katabolizma örnektir. Anabolizma ve katabolizma olayları canlının yaşamı süresince değişik hızla devam eder. Metabolizma reaksiyonlarının durması hücre ölümüne neden olacaktır ve metabolizma da bu şekildedir.